İtseler tenden çekip peykânın ol servün, çıkan olsun dil-i mecrûh, peykân olmasın ya Rab diyor. Burada divan şiirinin doğuşunun izah edildiği bir husus var. Ona temas edilmiş. Önce bir kelimelerine bakalım. Tenden çekip çıkarmak derken ten vücut, beden demek. Peykan, okun ucu, temren denilen parçası. Serv, servi ağacı. Tabii ki düzgün boylu sevgili kastedilir. Dil, gönül demek. Mecruh da yaralı anlamına gelen bir sözcük. Ee, şairin burada söylemek istediği şey şu: Ya Rabbi, o servi boylunun temrenini çıkaracak olsalar, çıkan yaralı gönül olsun ama temren olmasın. Buradaki temren e, sevgilinin bakışı ya da kirpiği karşılığında kullanılmıştır istiare yoluyla. Şöyle ki divan şiirinin doğuşunda sevgilinin bakış okunun kalbe saplanması söz konusudur. Nigah, gamze e, olarak isimlendirilen bu bakış aşığa isabet eder, aşığın kalbine isabet eder ve o eskiden okun kolay çıkmaması, saplanması için ucunda bulunan demirle birlikte girdiğini düşündüğümüzde kalbe zaten çıkarılması imkansız hale gelir. Dolayısıyla şair de onun çıkmasını istemez. Çünkü o bakış oku sevgilinin bakışıdır, hatırasıdır ve aynı zamanda aşktır. Çıkarılacaksa da kalple birlikte söküp alın. Hatta peykan dursun, kalbi söküp alın suretinde Fuzûlî'nin o bakış okundan yaralanmasından duyduğu hazzı görebiliyoruz beytte.